Evet, herkese günaydın. Günaydın. Hareketli bir gün daha bizi bekliyor arkadaşlar. Ee, öncelikle birkaç hemen notumu söyleyelim. Bir, ee, özellikle e, bu Evergrande meselesi e, Çin'de e, son dün biliyorsunuz dünyada evvelsi gün hisse satışları ile ilgili bir detay vermiştik. Bazı bölgelerde inşaatlara tekrar başladığı söyleniyor. Amerika'da e, borç limitinin belli bir seviyede kalması e, konusu Senato'da onaylandı. E, baktığımızda güçlü dolar ve yükselen Amerikan faizleri devam etse de endekslerde bir yükseliş var ama S and P'de dört bin dört yüz, DAX'ta on beş bin beş yüzde henüz geçmediğimizi e, görüyoruz. Bugün itibariyle baktığımda e, hani dünkü merkez bankaları başkanlarının Avrupa'daki merkez bankacılığı forumunda yaptığı açıklamalarda çok farklı şeyler yok. İngiltere ve Amerika'dan büyüme verilerini alacağız ve özellikle dün gerçekleşen Türk Rusya, Türkiye ve Rusya arasındaki görüşmelerden piyasaya gelebilecek detayları e, görmeye çalışacağız. Şimdi bunları anlattıktan sonra e, günaydın diyelim. Şuraya da notumuzu düşelim. Bugün saat on üç hisse analiz canlı yayını için mesaj bölümüne hisseleri yazabilirsiniz. Tamam. Şimdi e, günaydın herkese, günaydın, kusura bakmayın. Bazen böyle kafayı öne doğru eğince kötü e, şeyler gözükebiliyor. Şimdi e, bir şeye bakalım. Bize verecek mi terminal e, şey meselesini? Güzel, canlı duruyor. Şimdi bakın burası e, şu an aktif piyasa. E, özellikle Uzak Doğu'da hala biraz daha böyle kırmızılar hakim. E, kapalı olan piyasalar. E, dün aslında baktığınızda artı bir e, görüntü e, yani tüm dünyada hakimdi. Onun için de biraz daha hani olumsuzluğun e, geride kaldığını diyelim. Ama bu yalnızca biraz önce bahsettiğim Evergrande meselesi ve özellikle de Amerika'daki e, bu temerrüte düşme meselesinin bugün de vadeliler artıda. Dolayısıyla iyi bir güne başlıyoruz. E, ha, dolar güçlüdür, tahvil iyidir. Mesela Amerikan dolarına bakalım. E, pardon, Amerikan tahvil faizleri on yıllıkta. Bunlar ayrı konular ama borsalar tarafında şu an risk algısında bir toparlanma var. on yıllıklar hala yüksek bir elli ikilerde ama dün akşamki bir elli beşlerin biraz altında. C D S'te yirmi yediye kadar bizde bir gerileme olmuştu. dört yüz yirmi yedi seviyeleri herhalde e, görülüyor olması lazım. dört yüz yirmi sekizlerdeyiz. Yani orada da bir ara dört yüz otuz altı dört yüz otuz yediler dün görülmüştü. Dolayısıyla e, buradan e, şeyi değerlendirmeye başlarsak, hani ürün gruplarını, dolar T L çok net, e, dün sekiz doksan beş gördü, indiriyoruz. Bizim dokuz sekiz doksan üç direncimizin hafif üstüne çıkmış. Bugün için sekiz doksan üç doksan beş artık bir zirve noktası olduğunu düşünerek yine sekiz seksen sekiz doksan arasındaki hareketine devam edeceğini, sekiz seksen aşağı kırılmadığı sürece de hani yükseliş potansiyeli taşıma özelliğine sahip olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Yani bir dokuz psikolojik yerimiz olacaktır. Oralar geçildiğinde şu trend çizgisi nereye denk geliyorsa hedef oralar olacaktır. O da tarihsel, işte biliyorsunuz zaten trend yukarı gittikçe bir ortalama gibi düşünürseniz o seviyeyi de o zaman konuşmamız gerekiyor. Ama yukarıda doksan üç, aşağıda seksen beş dolar T L için konuşabiliriz. Bu arada seste, görüntüde bir sıkıntı var mı? Cengiz Bey hoş geldiniz. Talat Bey hoş geldiniz.
Bu kadar altın gümüş var mı? Millet çıkıp altın gümüşünü reel olarak verin dese karşılanabilecek mi? Kozal Vertu bakar mısınız hocam? Kozal Vertu'ya Cengiz Bey öğlen bakacağız. Bu altın meselesi biraz rezerv meselesine veya zorunlu karşılıklar, sağ olun Serdar Bey hoş geldiniz. Zorunlu karşılıklar meselesine benziyor. Dolayısıyla herkes tabii ki Amerika'ya gidip, yani eğer en yüksek hani baktığınızda elinde altın tutan Merkez Bankası olarak da baktığınızda ver bana altınımı derse e, bu işin e, üstesinden gelemez hiçbir kurum. Şimdi biz adım adım gidelim. Dolar T L'yi değerlendirdik. Parite tarafına geliyoruz. Bakın paritede on dört ay olması lazım. Yani şurayı baz alırsak en son işte iki bin yirminin Temmuz'unda bir on altı yukarı kırıp tekrar bir on altı, bir on altı destekleri ve oradan bir yirmi üçe doğru gittiği yerleri net bir aşağı trend paritede devam ediyor. Şimdi burada tepki hareketleri şu trendin üst bandına kadar olabilir. bir on yedi yirmi bugün için söylemiyorum, orta vadede hatta bir on yedi elliler bile görülebilir. Ama bu hiçbir şekilde bu trendin bozulduğu anlamına gelmez. Ee, ve paritedeki bence aşağı yönlü hareket e, devamı e, gerçekleşebilir. Ha, burada e, bugün için konuşursak bir bin beş yüz e, şuralarda yanılmıyorsam yani dünkü işte on bir on beş seksen gibi ufak bir aralık var. E, biraz daha şöyle küçülteyim. E, sonrasında şöyle biraz daha küçültelim. Bakın sonrasında haftalığa geçmedim ki görün diye. Şurası bir on altının altında, yani bir on beş elli burası. bir on beş elli duruyor ve daha sonra da aslında bir boş alana doğru giriliyor. Aslında şu anda da o gerçekleşti ama e, şimdilik tepki hareketleri beklenebilir diye düşünüyorum. O da nedir? bir on beş seksen stoplu, bir on beş aşağıda ana stop bölgesi veya destek bölgesi olarak baktığınızda burada yükselişler bugün bir on altı kırk otuz seviyelerine doğru olabilir. Olsa bile bu bir yükseliş emaresini bakın indikatörlerde de göstermediğini ve düşüşün paritede devam edeceği algısını bize göstermesi gerekiyor. Altında bin yedi yüz yirmi üç önemli bir yer. Ama gümüş benzeri bir çöküş senaryosu, sert bir otuz kırk dolar aşağı hareketi haftaya gerçekleşecek tarım dışı istihdam verisi Amerika'dan olana kadar beklenebilir. Ee, ama çok altın iştahlıysanız bin yedi yüz yirmi beşlerden bir bin yedi yüz kırk kırk beş hareketini görmek için e, buralarda e, pozisyon alabilirsiniz ama bin yedi yüz yirmi beşin altı burada görüldüğü gibi geçtiği anda bin altı yüz yetmiş beşe kadar bir boşluk var. Altında da bin sekiz yüz dolar, biraz ufaltayım yani, evet böyle çok çizgili, aslında bunların hepsini size göstermek için e, buraya koyuyorum. Yoksa e, Yani bu yukarıdaki çizgileri çizebiliriz, silebiliriz. Ama ana e, ve e, böyle sınırlı destek direnç yerlerini de, ufak destek direnç yerlerini de görün diye. Ama şu bin sekiz yüze yakın yerlerde olan iki yüz günlük ortalama geçilmediği sürece altında da yön aşağı gibi bugün bin yedi yüz yirmi üç bin yedi yüz kırk arasına bakmak gerekiyor. Altın aşağı, kur yukarı ya da yatay. E bu sefer aşağıdaki dört yüz seksen dört yüz doksan yerine dört yüz doksan beş yüz arasına bir gram altın geçişi söz konusu. Burada kurda bir, eğer biz faiz e, indirimi yapıp da kuru biraz daha yukarı doğru ittirmemiş olsaydık, yani kurda bir sekiz yetmişler, sekiz elliler, hatta sekiz elli seviyesinde olsaydık, e, şimdi ben burada tabii bir hesaplama yapmaya çalışacağım. E, çok da uzatmadan şöyle yapalım. Mesela bin yedi yüz yirmi beş diyelim. Bölü otuz bir nokta bir eşittir çarpı, tabii ki olasılık dahilinde sekiz elli kur olsaydı şu an gram altını dört yüz yetmişte görürdünüz. Dolayısıyla evet, dolar değerleniyor hocam, buradan e, niye işte kur oralara düşsün, ama Merkez Bankası politikası da burada etkili oldu. Dolayısıyla şimdilik dört yüz doksan beş yüz aralığını konuşmamız lazım. Bugün içinde e, dört yüz doksan iki dört yüz doksan yedi arasında ben gram altında hareketlerin devamını bekleyebilirim derken yazanlar var mı? Talat Bey, e, borsada hocam bir uyumsuzluk var sanki, hacim yok, güzel. Bunu borsada değerlendirelim e, analiz yaparken. Şerif Bey günaydın hocam. Şerif Bodur var diye çalışıyorum. Canlı sonra kesinlikle çok sağ olun. Sonra izliyorum ve altında hangi dakikada hangi hisseyi e, ya altın bir de hocam sonra izliyorum ya altında hangi dakikada hangi hisseyi anlatıyorsunuz ya saati gözükse. Ha e, evet. Şey diyorsunuz e, teknik analizde. Ya güzel bir şey, onu ben söyleyeceğim. E, Şerif Bey çok güzel söylediniz. YouTube'da onu yapabiliriz. Bana tekrar yapmıyorsak e, arkadaşımız şimdi e, samimi bir ortam olduğu için evlendi. Bir pazartesi dönecek. Onu bana tekrar hatırlatın. Ses görüntü iyi diyorsunuz. Allah razı olsun. Müdür, bugünkü hisseler Afyon Global hatırlasan sen biraz daha. Şimdi hisse söylemeyeceğim ama dikkatimi çeken, takip ettiğim birkaç hisseyi söyleyeyim. E, Uluğun rica ediyorsunuz. Bugün öğleden sonra olacak. Güzel. Şimdi şöyle toparlayalım bir endeksi ve baktığımız hisseleri. Şurayı bitireyim hemen. E, biliyorum bunlara e, belki sizi ilgilendirmiyor ama genel piyasa bilgilendirmesi açısından bence bu ürünler de önemli. Mesela petrol seksen elli bizim buradaki çizgimiz, biliyorsunuz seksen altı öğleden önce. Daha önceki videoları izleyenler için de bu çizginin nereden geldiğini bugün göstermeyeceğim ama bizim için önemli olan dünle birlikte de yetmiş yedi seksen seviyesi veya düz hesap yetmiş sekiz deyin. yetmiş sekizin altında kalırsa yetmiş altı yirmi üçe kadar. Bu da büyüme kaynaklı, talep kaynaklı sıkıntılardan olabilir. Bakın indikatörler sat vermiş. Yani dolayısıyla burada yetmiş sekizin altı bir teyit olabilir ve petrolde aşağı doğru hareketin devamını görebiliriz. Burada Tüpraş ve e, Petkim gibi hisselere de dikkat etmek gerekiyor. Ama yetmiş sekizin üstünde kaldığı sürece buradaki iki dolar arasında petrol gidip gelebilir. Bana kalırsa bir kısım daha aşağı hareket, o bir iki dolarlık petrol marjını göreceğiz. Şimdi gümüş. Bakın yirmi iki ellilerde konuşuyorduk. Şu trendi kırdı. yirmi iki yirmi beşi. Ee, kırdıktan sonra sert bir yirmi bir buçuklara, yirmi bir kırklara kadar hareket. Şimdi altında söylediğimiz, paritede söylediğimiz bir on altı, bin yedi yüz yirmi beş altında, gümüşte de o boş olan uzay dediğimiz alan yirmi bir yirmi beşin altında, o yeşil bölgenin dışında kalan şurası. Tabii ki şuralarda çizgiler çizeceğiz. on dokuz altmış beşler falan ama şimdilik çizmiyoruz. Dolayısıyla yirmi bir yirmi beşi tutarsa güzel, isterseniz şunun ucuna da bakabilirsiniz ama bence hani yirmi bir doların altına geldiğinde bir iki dolar, bir buçuk dolar daha marjı var. Aksi takdirde şuradaki sarkmalar gibi hızlı bir toparlama yaşaması lazım ve hızlı bir şekilde yirmi ikinin üstüne en azından geçmesi lazım. Geçmiyorsa orada da aşağı yönlü hareketin devamını beklemek lazım. Bakın burası önemli. Dolar endeksinde dün akşamki yayında da söyledim. Size bu sarı çizgiyi belki altı ay sekiz ay önceden dikdörtgeni çizdik beraber ve denemeler oldu. Evet, yani geçemediği zamanlar oldu ama en sonunda bu sarı çizginin içine oturacağız dedik. İşte doksan altı ile doksan dört dolar arasında dolar endeksini artık takip etmemiz gerekiyor. Burada da e, güçlü doların etkisini görüyoruz. Sterlin tedarik zinciri kısmı yani bence etkili. Ee, biraz daha Fed'in gerisinde kalacağı kısmı etkili. Daha önce daha pozitif fiyatlanan bir para biriminin e, kırılması etkili. Dolayısıyla burada bir otuz dört e, tutarsa e, yukarıda bir otuz beşe doğru hareket olur. Tutmazsa o zaman bu mavi çizgiyi uzatırsınız şöyle, tamam mı? Bu mavi çizgiyi yukarı geçmedikten sonra kırmızıyı şimdilik çizmemize gerek yok. Sterlin dolarda şurası da e, iki yüz günlük ortalaması zaten çok yukarıda kaldı. Yani bir otuz yedi otuzlar. Bir aşağı trendi böyle altı ay, sekiz ay, bir yıl e, yavaş yavaş izlemeye devam etmek gerekiyor. Yani bugün için bana sorarsanız e, yani şu otuz dört, e, biraz önce konuştuğumuz şu kırmızı çizgi, yani bir otuz dördü kırmıyorsa işte otuz dört yetmişler, otuz dört seksenler görülebilir ama artık iş işten hani yükseliş için geçmiş gibi gözüküyor. Gelelim S and P'ye borsacılar için. Yani şu dört bin dört yüz beni çok şey yapıyor. Yani oralara çıkıp hatta dört bin dört yüz elli dün de konuştuk. Buralar geçilmezse biraz zaman lazım ama bir on on beş gün veya bir tarım dışı, tarım dışı sonrası bir Kasım toplantısı. Yani burada bir on beş yirmi gün geçirdikten sonra D A X'ta da özellikle on beş bin beş yüzün altında kalıp D A X buralarda on beş bin iki yüz ellilerin altına sarkarsa e, oradan sonra bir borsalar içinde e, sterlinde, euroda, altında söylediğimiz şeyler gerçekleşme ihtimali, yani aşağı doğru bir görüntü gerçekleşme ihtimali muhtemel. Ee, Serdar Bey, Cengiz Bey, balinalar short pozisyonu geçmiş gözüküyor. Gelin beraber hızlıca bir borsaya bakalım. Ee, bugün aynı zamanda Forex e, haber dağıtımı e, kanalında da bir beş dakikalık video paylaşılacak sosyal medyada. Orada da varlık alımlarının sonlandırılması sonrası veya azaltılması sonrasında oluşabilecek dünya senaryosunu değerlendirmeye çalıştım. Bankacılığa girmeyeceğim. Bakın endeks için bin üç yüz elli konuşanlar çok net gözüken şu, zaten şu çizgiyi, yani bin dört yüz, bin dört yüz üç, beş, yedi, on beş neyse şu boşluğu geçmedikten sonra orası hala muhtemel ama önce bin üç yüz yetmiş beş kırılması gerekiyor. Şu an kırılmadığı için e, biz burada biraz daha hani e, daha rahat şeyler konuşabiliyoruz. Burada ufak bir şey ekleyeceğim hemen, iki yüz günlük üstsel. E, şimdilik yok burada. E, şöyle bir görelim diye aslında tutuyordum bunu grafikte. Bakın oranın geçtiği yerde şurası, görüyor musunuz? bin üç yüz doksan üç. Dolayısıyla bin üç yüz doksan üçün üstünde bir on puan, altında bir on puan, aşağıda bin üç yüz yetmiş beş, yukarıda bin dört yüz, sonra bin dört yüz on beş otuz beş takip edin. Ama üçgenin içine girmesi lazım. Üçgenin e, yükselmesi için ve mutlaka bence hacmin hala e, bir on beş milyarın üstüne BIST'e geçmesi gerekiyor. Ve S and P ile D A X'ın da dört bin dört yüz ile on beş bin beş yüz e, seviyelerinde olması gerekiyor. Bugün bakacağınız seviye bin üç yüz doksan üç üstü veya altı. Tamam. Ee, Aile Trader'e Cengiz Bey bakacağız. Ee, hisselerle ilgili de bir şey söyleyeyim hemen. Şöyle kapamadan önce. Özellikle kısa vadeli e, Tekfen'de baktığım dört otuz üç var. Petrol fiyatından etkilenirse buraya dikkat edin. Kırmazsa potansiyel yükselişi olabilir ama dün ve evvelsi gün biraz para çıkışı oldu. Çimsa'da son üç gündür para girişi var. Tekfen'de dün bir para girişi arzusu hareketi başladı gibi gözüküyor. Garantiyi bir kenara koyuyorum. Dolayısıyla şu an için biraz Çimsa, biraz Tekfen, biraz Petkim bakmaya devam ediyorum. Bunu da açıkça söyleyeyim. Diğer hisselerle ilgili de yarın bir değerlendirme yapacağız. Model portföyde üç hissemiz tuttu. Doğan bir kademeyle kaçırdık. Oya dört kademeyle kaçırdık. Ama bugün tutmayacakları anlamına gelmiyor. Orada da yüzde üç üç buçuk arası bir marjla devam ettiğimizi söyleyerek yayını sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Öğlen birde Barış Bey'le hisse teknik analizde görüşmek üzere. Ee, hoş, e, sağlıklı, kazançlı bir gün olsun inşallah.